Hocam bir soru sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Hocam biz ölüp gittikten sonra şeytan kabir azabında bize musallat olur mu hocam? Şeytan cennetten kovulduğundan Hazreti Adem ile Hazreti Havva'yı yasak meyve yemeleri hususunda nasıl ikna etti hocam? Şimdi diyelim yolda yürürken nikah düşen bir kadın gördük. Sonra şeytana uyduk, tekrar baktık. Hocam rüyada gayipten sesler duymak iyiye tabir olunur. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz hocam? Hocam şimdi diyelim ki yalan söylemek zorunda kaldık. Allah muhafaza.
Tamam.
Sonra doğruyu söylemek için tekrar yalan söyledik hocam.
Tamam, devam et.
Hocam sonra yalan söylemek için doğruyu söyledik ki hocam. Yalanı söylemek için şeyi hocam doğruyu da yalanla birlikte söylediğimiz zaman hocam yalanı söylemekten yani... Hocam bir şey sorabilir miyim? Hocam bu adam sizden ne istiyor? Hocam şimdi öldükten sonra dirilmeye, ahiret gününe inanmayanlara nasıl bir cevap vermek lazımdır hocam?